Selamun aleyküm bacılarım, kardeşlerim. Hoş geldiniz kanalıma, hoş geldiniz evimize, hoş geldiniz annemin asmalı konağına. Sevgili takipçilerim, annemin evine de hoş geldiniz bacılarım, kardeşlerim. Ne olup ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Allah'ım sağlığınızı, sıhhatinizi, iyiliğinizi versin.
Şu ne ya orada kocaman?
Bizler de soracak olursanız arkadaşlar, işten geldim sevgili takipçilerim. Serpil ablam da işe gidiyordu yanımıza. Gıcık şöyle alacağı emanetler vardı. Sevgili dostlarım, bakın arkadaşlar, alnının terini sile sile çalıştı mı herkes? Bakın bir balyalara. Akrabama şöyle bir yüzlükleri vereyim, şu bir balyası, şu da iki balyası, şu da kalan parası arkadaşlar. İşe gitti benim akrabam, parasını getirdim eline teslim ettim. Balından baklavaya versin, çam fıstığına versin, fındık içine versin, iyi ak ak fındık işlerine yesin.
Gitsin de.
Vallahi iyi. Ak ak fındık.
Canım ne isterse onu alırım.
Bir ki şeyi böyle tarlada parayı aldı mı? Aşırengem, kakan emmimin karısı. İlahet, ey. Bu eve gideyim. Parayı kakan emmine vereceğim. Ne alacak? Ak fındık içi.
Olur.
Badem içi yalan. Halbuki sen kokan evlenecek. Şakayı derdi öyle yalandırırdı. Al. Kule kule anan ak sütü gibi helal hoş olsun.
Kaç gün gittin?
Deme diyor, ne yapsam?
Yirmi gün, yirmi bir gün.
Demesin yo yo. Bir ay gitti.
Yirmi bir gün.
otuz milyar para aldı.
Yani üç dört gün.
Kaç gün gittin?
Önce gittiğin kaç günüydü?
Bayağı gittim. Yir- yirmi bir gittim, altı bir gittim. İşte yirmi dörtte bir gittim. elli gün gittim neredeyse.
Üç aya yakın gittin.
elli gün oldu hepsi yani. Yani.
Üç ay yetmiş beş gün oluyor. İki buçuk ay gittin. Üç aya yakınıydı.
Ee,
Üç aya yakın gitti. Kaç öyle balya aldı. Vallahi.
Ama kışında kimse gitmedi, hep soğukta evdelerdi millet.
Ama soğuk değildi ki sıranın içi.
Serada biz üşümüyorduk da
Selam dışı.
Tişörtün anneyi.
oraya vardık mı hiç ceket giyle kalmıyordu.
Bir gün arabacı buna işe gidecek dedim, ilk başladığı bu neydi yine. Güle güle ölün ayağına bir lastik giymiş, dışarıda çalışıyor sanmış. Ondan sonra bir de üstüne kalın bir kazak giymiş.
Ne bileyim ben tarla gibi sandım.
Allah'ım lastiğin içinde yandı ayakları. O zaman daha ne stil şu kadardı. Seyrediyorduk. Daha domateslerin şöyle geçen
Ne bileyim bilmiyorum ki ben.
Çoğu stil gibiydi ha.
ondan büyüğüydü, şu kadardı. İnsan bana şu çiçek kadar vardı.
He küçüğüydü daha.
Stilleri seyrediyorduk.
Yeni stilleri şeyleri vardı. Ne bileyim.
Ondan sonra öyle biz de gidip geliyor.
Hadi.
Sen, siz nereye gidiyorsunuz ya başladınız çileye?
Başladık. Temizliğini yapıyor işte.
Al abi.
Deliklerini mi alıyorsunuz?
He.
İyi, al
Al.
Ondan sonra da dikim var.
çaycaklar koy.
Dikim yapacak.
Sit, şey, bir gene apla atmış.
Anne al.
Mevşen sen mi?
Bir gene apla atmış.
Bir de satımı değil mi?
He, satlık dediği.
He satacak.
Mertcan çay vereyim mi oğlum?
Oralardan kazdık. Kabak çiğ geçene kadar kazıyor.
Sen içiyor musun çay?
He, al.
Çay doldurdum, içerseniz.
Ondan sonra da
İçmiyor musun?
Rabia.
Tepe göfele yok.
Gelmiyor.
Mevçen halan görünüyor mu paşam?
Evet.
Mevcan'a koy içerse.
İyi.
Mertcan çay içiyor musun annem?
İçmem içmem.
İyi.
İçmez o çayı ablası.
Yok mu şöyle?
Boşa da vereyim dur o zaman.
Başladık iki gündür gidiyor bakalım.
Yüksel hamam gidiyor mu? İyi gitsin.
Susadım mı?
Onu da aldık bu sene evde oturmasın diye.
İyi vallahi.
Al anne.
Ne olacağım gideceğiniz akrabam. Çalışmayana ekmek yok. Çalışmasan, çalışmasan o para gelir miydi? Kim bilirdi senin?
Kimse bilmez. Kim bilecek?
Aynen öyle.
Kopacağını da yiyeceğim. Kopmayınca yiyorum.
Aynen.
Vallahi.
Bu anet var taştan kavurma.
O soğuğu çektiyse ki o soğuklardan iyi.
Aynen.
Çoluğunu çocuğunu rahatça yedi harca.
Karda kışta.
Anne kar diz, diz Ahmet Umut'un boyundaydı gittiğimizde
Ee, görmezler mi? Ben neredeydim?
He.
tepelerde.
Ben burada değil miyim?
Kız burada azıdı. Ne diyor?
Burada kan arasın orada bir git.
Burada karnı arasındı. Orada tepelerde.
Ya taşlar hep karadı. Burada baban yürüyor. Ay, baban cığır ayıtladı geri cığır bastı.
Allah bilmiyor yani.
Ayıtladı geri bastı.
Bacım bir kar vardı.
Gördüm. Çekiyordun ya YouTube'da bana.
Şey se, Serada, Serpil ablayla bir gün indiydik.
Bir
Çöp atmaya gittiğimizde diz kapağımıza kadar gömüldük. Kar vızılıyor.
Öyle oraya çok yağıyor.
Bir de yayan geldiler yollarda.
Bir de depenin başı ya orası.
Bir görsen kardan arabalar neye çıkmadı bacım.
Yürüdüğümüzü biliyor. Ta aşağı indik. Göl, şeye, göle doğru.
Nasıl yürüdük, nasıl yürüdük. Kim bunun sırtına şal var, şal alıverdim, tipi vızır vızır yolun. Takkada şunun kafasında. Şalı çullandım, bir gözlerim görünüyor, gözlüğümde buharlandı, çıkardım. Tipi beni aldı mı taş o yanına götürüyordu. Biz öyle öyle kazandık o balyaları. Şöyle siliyor terimizi.
Bir bakan bilmezler adama.
İl adama dururken verir mi?
Ye Serpil abla onlardan ye.
Şurada oturuyorum akşamları bir lira veren yok.
Serpil abla kek ne yedi?
Yerim yerim.
Haydi pastadan ne çayına batır batır ye.
Emine yapmış. Şimdi şeysi var şöyle. Makinesi.
Kurabiye, pasta, kek ye.
Eline sağlık.
Ee, e, üzümlüğe katardım.
Tabana nasıl kıymış demek ki.
Daha yeni geliyorsun akrabam oralara.
Bana getirmiş yapmış da.
Daha yeni geldi benim evime, daha
Börek yiyen vardı ya.
Bir de Ayşe şuradan.
yeni.
Bunlardan yapmış da bana getirmiş ben de daha iyi.
Daha benim eve işleme daha yeni geliyor.
Ben de yeni yiyorum.
Bitti yok ki bitmiş.
Dün gelmiş şunlar yedi ya.
Hmm.
Daha yeni geldi bacım bizim eve.
Bir geleceğim denk gelmedi ne yapayım. Ondan sonra da yalnız da adam çekiniyor.
Anca.
İyi bir de iş şimdi işe gidiyorsunuz.
Gayrı bir adam şey yok.
Denk geliyor
Gayrı
Hı hı.
ki.
Geçen de yeğeninin düğünü oldu.
kendimin oğlunda, gayrı kaynanda ne bende ne akraba yok.
Altını bulmuş şey buldun mu Fatma?
Hı.
İyi.
Nerede buldunuz?
Salonda.
Biri bulmuş onun arkadaşı.
He.
Anons ettirince onun olduğunu öğrenince.
Dilimizi öp de gel.
Kim o? Tamam. Tamam.
Öyle işte arkadaşlar.
Dilimizi öp.
Sana, dede sana bir şey getirmiş.
Bacıları sizler ne gördünüz, ne yaptınız? Buyurun gelin çay içelim. He?
Dede sana ne getirmiş bak.
At, suya at bana.
Ne o?
Yeter.
Ha
Çaylar kahveler içelim arkadaşlar.
gel.
Parası vardı da telefonumu devireceğim ince.
Çocuk da akrabaydım ya.
Parası vardı ona geldi baba.
Beni bildi ya.
He.
Ben bildi.
Babanın teyze çocukları.
Ne
İl
Nasıl belli değil.
yok. Otur babana verme.
değilsin ki Serpil abla gelmiyor. Senin babaannenle benim babaannem öz bacı.
Verme oğlum.
He.
Ee, ebem.
İl, il değil ki.
Ebelerimizi. Allah.
Babaannelerimiz.
Ee.
Akraba.
Halamızın torunu, ben de halamın geliniyim.
Otur annem.
Ee, il değil ki.
He.
Ee.
Bir gün var kışın annene para vermeye gittiydim. Saman basmaya götürdüydüm caminin Allah'ım bir kemik pişirmiş daha ben öyle kemiği hiç görmedim.
Kemik pişirmiş bana, bir süt pişirmiş. Bir de tatlı olmuş. Ayakta.
Sobada bir ayak pişirmiş ineğin ayakları. Şöyle ilikleri ineğin ayakları titriyor.
Yerden düşüyor, nasıl yedi?
Ekmeğe kırdı. Şahsen yengemin Güllü'nün Salim'in düğününe gittiydik hayırlı olsun ona.
Oradan bizi aldı geldi.
Oradan geldi düşüdünüz dedi. İmin yengem kulağı çingilerçe.
Bizi aldı geldi oradan.
Ondan sonra orada kemiği yerken ben de videoya çektim attım.
Çay demledi.
Ama bir iyi pişirmiş kemiği.
Kendi pişmiş, aynı bonku.
İyi pişirir o.
Nasıl? He?
Bonku pişmiş.
İyi pişirir diyor.
Bonku bu pişmiş vallahi, bonku pişmiş.
Ee, pizzadan ye, pizzadan ye, pizzadan al da ye.
Yerim yerim.
Ne olup ne yapıyorsunuz? Azıcık neye götürüyorsunuz?
Az.
Yemeğiniz belli olmadı daha.
Azlık iş olmasa iyi de işte azlık işi var.
Ne olsun ama.
Ya alıştık ona da. Zaten çayımız hep hazır.
Orada var mı çay? Aynı bizim elektrikli gibi mi?
Tabii canım hoca Sema. He onu inan bir sabah da demler öğlen de.
Evlerine yumurta götürürler, peynir götürürler, zeytin
Bugün
Ne kadar molalarınız?
götürürler.
bir saat öğlen işte bir saat yarım saatten fazla kahvaltı.
Kahvaltı.
Kahvaltıya kaçta gidiyorsunuz?
Canımız ne zaman isterse. <laughs> Dokuzda sekizde valla.
Esas. İyiyiz. Figen abla iyi ya.
Acıkıyorlar ya.
Figen abla iyi ya.
O dünya oldu bugün geldi.
Şimdi o kafe ne temizlendi mi?
Bugün biraz temizledik. Yarın da nişan var arkadaşımın.
Gitmiyorsunuz yarın.
Gidiyor biz de orada salonda şeyde olacak kafede.
Sizin orada kafede. Nişan.
He.
Kız nereli?
Vallahi bilmiyorum ki ben diyorlardı kafayı <laughs> pek anlamadım.
Unuttum.
Çalgını çalar o zaman orada.
Tabii canım yarın eğlence var orada.
Abo işi gördünüz o zaman vallahi değil.
Ha bak hala bir saat.
Vallahi ha kuzum. Birin alın oynan dört yolun ortasında.
Çalgı geleceğimiş.
İyi, iyi, iyi olur.
Bakarız oradan işte.
Şunu da ye.
Çalışacaksınız ama siz.
He canım. Gelir bakarız.
Esas.
Neyi?
Olmaz anam işin başında ne olacaksın?
Bana gel.
İşin başında kalkıp düğüne mi gideceksiniz?
Hemen zaten şeye bura, kafe bura, biz şurada çalışıyor.
He.
Kafenin önünde mi arkasında mısınız?
Arkasını bitirdik, ön tarafa geçti bu tarafa, yukarı.
Ha şu yolun şu yanına geçtiniz.
Hmm.
Atmışsın duruma gördüm.
He yaptım.
Çalış. Sen evvel kun beni bilemedin aradım da sen ben abu alo diyorsun Aksaray'a gittiğin.
Numara yazıyor, isim yazmıyordu ki.
İnce
Numaran gayet de şimdi benim mesela biri arıyor ya, numara geliyor. Bazen numara geliyor, bazen isim olmadı, onu bilemiyorum.
Hele durumlarını görüyorum Serpil ablamın diye.
Durumun neymiş diyor da kim ararsa arasın bazen numara geliyor.
Vallahi Serpil abla biz de gidip geliyor işte var.
He.
Ondan sonra öylelikçe.
Üşümez herhalde.
Yo üşümez ev sıcak terin suyun içine kaldık anam permalıyor.
Kapı açık ya.
O şiirler nem geliyor mu gösterirler mi?
Meriçan kapıyı kakıver geliyorlar hep geliyor hep gidiyor.
Ne soğuk geliyor abi.
Yavaş yavaş oğlum kalk dört kalk dört paşam.
Yavaş ol, yavaş yavaş.
Kalk yedi daha çiçeğim kalk dört.
Soğuk iyi kalk, halı yıkak halıyı, halıdan örtüm.
Nasıl imiltaneye giymiş anam.
Gülizar gelmiyor mu?
Halıdan örtüm, halı var.
Kapına geleyim aşınan da çocukların kovalasın taşınan beni yedi daha çiçeğim benim.
İlla beni.
Nasıl da iyi olmuşsun anam benim otur yanına.
Zaten güzel la.
İlla beni duyuracak.
Vallahi çocukların kovalasın beni taşınan dedem geldi diye.
Oğlum zaten güzel. Kim büyüttü onu Emine? Emine onu kim büyüttü?
Tabii la.
Annem büyüsün.
Dedem geldi diye desin çocukların da cebimde ne var ne yok paraları hep vereyim.
Onu ben büyüttüm, ben, ben.
Alın kuzumun kuzuları diyeyim vallahi.
Pantiğin Fadime'nin dedi, ben büyüttüm, ben.
Ya tamam anam siz büyüttünüz, sakin olun.
O benim oğlum, benim oğlum.
<laughs>
Aslan oğlum benim.
Seni sevdiklerinden yapıyorlar.
Vallahi Meriç'im.
Bunun oğlu var aynı senin gibi aklından bazlama bir tecik de bunun var. Kamayı vurduk taşa yaşa Mevlütcan yaşa bayram.
Aynı bunun gibi işte.
Bir tecikler liseye gidiyor o da yine bir
Aynı böyle.
E, üç, üç kızım bir bacı bizim
tecik.
Yo
Bizim Makbule'nin
yani.
hani
gelin olur
Biliyorum
saç rengi de aynı,
kızım.
onu biliyorum canım da kızlar zor.
yüz rengi de aynı, boyu da.
He ahra senin damada benzer.
He, bu Türkiye'ye de benziyor bize.
Ben senin damada çok benzer.
Ona benziyor herkes.
He
Hasan Ayı.
Benzer. Onlara benziyor.
Allah.
Hı.
Allah'ım senin çatılarını tepesine görüyorsun demirlerin üstünde.
He kızım.
Yazık onu giyiyor.
Eğer anam görsün bir tecik çıkarmaz diyorum oradalara.
Abo, abo, abo.
Abo diyorum neyse bil.
Salmam ki.
He.
Salmam ki.
Bir görsen.
Vallahi salmam.
İçtin mi?
Gel lan diye bir bağırırım oradan aşağı.
Niye la?
Gel lan diyemem.
Ya da kendim inerim, çıkarım gel lan gidelim gel.
Yine çıkamam ki. O, o benim yanımdan çıkıyor başka sereye oradan içinden geçiyor.
İn aşağı. Ekmek bulamıyorum ben buradan bul ekmek gel gidelim derim.
Haberim bile olmuyor.
Olsun alın teri çalışsın. Öyle öyle bellesin.
Hadi işte vallahi nasıl çok abartıyorsunuz. Çıktığımız yer fazla.
Yine değil mi kimin ya?
Benim baba ellemekte.
Kendimi pazardan
Nereden aldın?
Pazardan almış ha.
iki, üç, iki, üç tane aldım böyle giyeyim diye evde.
Baban da varmış aldı.
He, salıdan aldım.
Ümüş abla dükkana geldi mi?
Görmüş Aksaray'da da görmedim.
Zeynep ablamın arkadaşları topuna dimilik alacaklarmış. Ümüş abla ölçecek, biçecek. Ondan sonra götüreceğim parasını da İBAN'a atacaklar.
O para atmayınca bilmiyorum.
Parayı atacak hemen.
Tamam.
Ne diyor kız? Parası olur mu Serpil abla?
Hazır böyle.
Yemeğe kim pişiriyor orada?
Selma abla. Kısa, kısa boylu var ha.
Tek mi pişiriyor?
İki tane Selma var.
Yo, o, o TikTokçu değil, kısa boylu olan. Aman beni bir seviyorlar Allah. Bir seviyorlar. Hasatta, pakette, şurada, burada.
Sen kendini seviyorsun.
Mevlütcan! Gel hele.
O kız da annem geliyor mu?
Hep geliyorlar, hep. Herkes var.
yetmiş kişi var diyor ya.
Herkes var.
kırk beş kişi mi diyordu?
Herkes var, herkes.
Motorun kontağı cebinde mi?
He, ne öreceksin?
Cebinde mi? Hı?
Yo.
Şimdi şeye gideceğim bir yere de.
Kiminle gideceksin?
Hı?
Kiminle gideceksin?
Tabii alamam.
İkimiz.
Tamam gidelim. Kilidi ver.
O sürsün, sen de arkana ver.
Yo ben sürerim, o süremez.
O benim arkama binemiyor.
Daha kilit.
Korkuyor benim arkama binemiyor.
Şunu da yukarı götür al.
Nereye gidiyorsun? Buradan mı geçiyorsun?
Cesaret edemiyor.
Yo benim onun ceketim var, o bilir mi, o içer bak.
Neymiş deli sürüyormuşsun.
Ha.
Deli sürüyormuşsun da ondan.
Daha çocuk Serpil abla.
Geleni bu.
Aynen senden o bir değil de.
Tek başıma sürerken biliyor
Kendi geziyor öyle.
Haydi, haydi motorun kontağını
da arkama binmiyor.
İkiniz de olur.
girme oraya.
Ya montumu alacağım ya.
Lan ev zaten sıcak lan, alıp geleceğim.
Dışarı çıkmayacakmış hastanın.
Bir gömlekle al giyecek çıktı da.
Bu da büyüyecek mi Serpil abla?
Niye biliyor musun?
Ver.
Aman bunun torunu var. Sıla bir görsen hiç durmuyor.
Kuzucu değil.
Bir de Suat Metesi var maşallah, ondan bazlama sünger. Nasıl güzel.
Dükkana seçe girdi hısımın.
He.
Al o şu çocuğu salla be.
Keser yaptırıp geliyordu. Buradan gitti benden konuştu. Sen oradan, oradan bir sürü malzeme aldı. Vardım elim ayağıma sarılır diye. Oğlan diye. Aldı gitti.
He alırlar.
Nasıl götürdü?
İki başka torunu yok.
Serpil abla da alıyor.
Hı?
Serpil abla da alıyor.
İki torunu var değil mi? Başka
Yo
Bize geldi mi
yok torunu.
Suat abin aldı nasıl doldurdu.
doldurur dedesi.
Şöyle poşete doldurdu gitti hep hepsinden.
Başka torunu yok değil mi? İki cez.
He yok başka da.
Varınca, varınca elim ayağıma
Öbürlerinde yok değil mi daha?
Daha yok daha iyi gelinler ya.
sarılır dedi.
Daha küçük onlar ya.
Öteki de bunların akrabası kız.
Hangisi?
He.
Ürünün şeyi. Rabia'yı.
Abu annem ağlat al şunu.
Rabia. Babamın akrabası.
Gel kızım gel.
Akrabası olursun dedi. Ey kızım.
Ağlatma ağlatma.
Vay kızım.
Ben doldururum.
Mamasını yap dedim ben. Maması nerede onun ki? Ha şu makinenin üstünde ablası bir maması vardı bir hele. Getir abla.
Şişede.
Nerede?
Abu kız çaydan çarpacağım.
Şişede.
Bir boronda, bir boronda. Şu kazanın altında herhalde.
Dur ben vereyim dur.
Heh, burada.
Abi.
Vay kızım acıktım ağlıver kızı.
Ah.
De ha bilemiyorum.
Al al al.
Hasta mı?
Ne bileyim ben.
Ne bileyim. Tamam al al.
Kutuba çıkardı ya ondan kalır ya.
Tamam.
Sabırsız sabırsız.
Acıktı.
Ağlayıyor.
Sabrı yok aynı İlham'ı adını aldığına çekmiş.
Adı Rahime mi?
He, aynı anam gibi o da anam da öyle sabırsız. Bir şey olmadı mı sinirleniverir. O verir.
Bilem, bilem su.
Hiç sabrı yok iyi.
Öyle.
Senin kaynanan adı ne ya?
Ben de kızım.
Huriye.
Nuriye o.
Uğruyor.
Niye koymadın ya kaynananı?
Giden gelin ya abla.
Var var.
Var mı?
Kaynında iki, iki kaynında da var.
Ne zaman gittin?
Oruç bayramda gittim geldim
Kaç
Akılları bir
işte.
Bir günde biz gidelim de onları çekeyim bir de.
tane kaynanan var? Abo.
Çek. Dedene bey çek gitti.
Dede beye iyi bir çekeyim onları da. Hatıra kalsın öyle ne derlerse.
İstanbul'da dede. Düğüne gitti.
Ne zaman gitti?
Düğüne gitmiş Emoş'un şeyin düğüne.
Dün mü önceki günü. Elif'in Abdülgani'nin.
Kaynanan kaynatan duruyor mu?
Şuraya geliyor.
Şuradayım geç şuraya bir bak.
Gitme bir gel diyorum bak gitme.
Tamam.
Otur yanına. Akıllım. Ha, otur yanına.
Bana bak.
Ha, ne uğraşacaksın otur yanına. Beraber gider gıcık sonra telefon açarım çay şişir geliyorum derim.
Nereye
Bir çay
Ondan.
gideceğim?
oralan.
Ha?
Nereye gideceğim bu?
Vallahi bir yere arkadaşım çağırdı.
Sabiye çağırmış oralar.
Zaten hiç durmaz ki bu.
Hiç coşuyorlar mı? Bak kaç aydır gidiyorsun yanında. Hiç bana bağırıp çağırıyorlar mı?
Yo.
Sabiye'nin oradayım da Midem'in ne çağırmış.
Şöyle. Bak işte yapacım sor. Şöyle avuçlarının içinde tutuyorlar. Hiç daha kimseyle tartışıyor mu?
Yo yo.
Dövüşüm yok, bağırmam yok, kavgam yok.
Doldurayım mı anne?
Ondan bundan işim yok. Dövüşmem Serpil abla bak. Gittin geldin yanımda. Elçi başılığımı da gördün, çavuşluğumu da gördün.
He.
Nasıl bir adam olduğumu da gördün.
Ben zaten biliyorum ya.
Ondan sonra akraba. İşte doldurayım iç. Çek çayını çek. Avur avur içme. Çaydanlık yüz elli bardak çay alıyor al. İç.
Emine bacımına bir de Şerif gelinine geldi. Ha. Türlü pişirdim abi kız nasıl, nasıl temiz avrat, nasıl iyi pişirmişti türlüye.
Bir gün var ha.
Bir oturdular türlüye.
Rahmetli sizin orada Şirifingi.
Şerif'ine Emine yengem anne.
He.
Şirifingi.
Annemle ikisi iyilerdi, şeyler, kankalardı.
Akşam ile istemeye, ile istemeye gelmiş. İle istemeye gelmişler.
Şirifingi'nin evine para vermeye gittiydim.
Nasıl tatlı pişirmiş türlü ya. Bu o tatlı diyelim.
Ceyranlar, Ceyranlar gittiydi anne.
E, o da oraya gittiydi.
Anneni aldım gittim gel dedim gidelim akrabam dedim.
Şey ölmüş o zaman.
Bir hem başsağlığı yaparım hem parasını.
Topalın öldü, nasıl tutun ne öldüydü. Parası da paralardan giyinirdi.
Ceyranlar gittiydi Allah ağzında bulunsun.
Parasını da gidelim dedi.
Vallahi tüpün löküsünde yaktı yanımıza. Dur akrabam dedi bir yer işte pilavı pişirdi.
Fırına da bazlamaları doldurdu.
Tadı damağımda nasıl yedik nasıl Ceyran da geldiydi.
Fırına da bazlamaları doldurdu.
Ceyran da geldiydi sobanın fırına da bazlamaları doldurdu. İçin çayı dedi el baz.
Ekmek de yanına koymuş.
Her bazlamayı yemem akrabam.
Annene dedi ki analım bir bakayım şu diyor. Analım bir bakayım şu erişte pilavı diyor.
Koca zat tokucum yedi yiyor.
Güle güle öyle şakacıydı birbirlerine nasıl şaka.
İyiydi. Ben de severdim Şerif'in
Şaka yaparlardı birbirine
Şirin iyiydi.
Allah rahmet eylesin.
kız. Severlerdi birbirine onlar.
Annemle pek iyilerdi bacımız da.
Aşağı mahallede de iyiydi, orada da iyilerdi.
He.
Komşulardı ya.
Annem pek acıdı bu.
Annen çok iyi ya bu. Bir de Güllü seviyor anneni.
Annenin her, annenin her yere giderlerdi.
Bir de Güllü de seviyor.
He, onlar da iyiler.
Nasıl? Emine yengem diyor.
Bizim Güllü mi?
Ee, Tahir abinin karısı nasıl?
He, sever.
Avarını ne ben diyorum dedi.
Hala.
Ol ameliyatını dedi annen
Hala. Çay
Ben de gider diyorum
ayaklarından.
bardağı var mı?
Güllü yengemin avarını ne var?
Ayaklarından ameliyat olacağım dedi.
Akrabamın, komşumun.
Hala.
Ben diyorum dedi avarını ne dedi annem.
Hala.
Niye gece gele yine diyorum gündüz işe gidersen
Çay bardağı var mı?
Var, boş
He.
dedi.
bardak var.
Diyorum.
Sıcak su dondur da öyle bana bak.
İkisi iyiler ya aman.
Diyorum dedi.
Ne dondurayım?
Ne diyorum hep komşum dedim.
Ne olsun dövüşecek değil ya.
Kötülüğümü görmedim. Ondan ondan görmedim.
Sıcak su altında. Tamam.
Kirasının elinde gördüm de oradalar.
He.
Ben de gittim de orada gördüm. Çay mı istiyor?
Sıcak su.
Aman acıkmış kız.
Hmm, acıkmış zaten.
Sesini kes de acıktı. Lık dedikçe su,
Vay be.
Tamam, dolduracağım.
fıh dedikçe ekmek.
Ablana koy.
Aynı çoluğun çocuğu.
Hey kız. Kızım acıktın mı sen?
Ee, acıktı.
Vay kızım.
Ee, bir annesi alas şuna.
Vay kızım.
Sen acıktın mı kızım?
He.
Vay küçük kızım var.
Sabırsız.
Vay cücüğüm benim vay.
Ah.
Abo. Şerbet mi içecek o?
Ne şerbeti oğlum? Bak bak iyi bak. Arkamdan iyi bak.
Kahve getirdiler kahve.
Ha. Şurada şey var da onu sandım.
Yok yok kahve getirdi. Yukarıdan kahve getirdi. Anahtar getirmeye gidince.
Burada kuşburnu var da onu sandım. Ha doğru bak.
E içsin içsin.
İç.
Oğlum bak.
Bu da böyle diyor ya adama, ne diyor buna?
Mertcan video çekiyorum oğlum ses. Akıllım ne korsan koy iç.
Dikizliyor.
Seslenme anne. Seslenme ne yapacağım?
O şimdi tam bir...
Çılgınlık zamanı bunun oğlu da öyle. Bir görsen.
Ha.
Vallahi tam deli akıyor kanları ince.
Bunlar şimdi onu ne dersen bu dikine
Ergenlikte.
Ergenim.
gidiyor.
Dikine gidiyor.
Yaşında on sekiz yaşında ya.
Ne olacaksın? İdare edeceksin şart idare.
Bir iki sene daha iş edecek bunlar.
He bir şöyle bir senede bir geçti mi bir şey yok ondan sonra. Düzelir. Öyle. Paşam o diye mi paşam annesi?
Yaşında çocuk sanki ya. Bir gidin ya.
Yani.
He. Kurban olayım da yollarına kırmızı halılar olayım paşa.
Beyaz gömleğine kurban olurum sana.
Kulağın yanmış şuraya gel lan senin de. Sıcakta yazdık.
Tokmakın kapağını al lan, pakır yanıyor.
Kara kilimin saçağı da akbaklanın çiçeği.
Gel. Arkama, arkama oraya otur. Şura, şura.
İnci içiyor Mevlütcanımın.
Şeker at la. Şeker ver la.
Şura gel, şura.
Yedi daha çiçeğim iç.
Arkama gel, şuraya.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Şuraya gel. Bak.
Akrabam Serpil parayı balyayla aldı. Fatma'ya mı salacağım?
He.
Salıcını da alacaksın.
Şeker ver şeker.
Salacağım.
Sonra Fatma'ya verme, şuna da ver.
Bunlar da harcarım ya.
Hepsine verir
O gün
Ona
Onlara da verir.
kartı aldım bunlara verdim gitti harcadılar.
ver ona.
Hiç ben bir şey
O gün gelmesine ben yoğurdum.
Hiç ben bir şey almam kendime diye yazık.
O gün var BİM'e gideceğim.
Ne alacak o içinde?
He.
Dedim buradan parayı alayım dedim BİM'e gideyim dedim.
Evini ne boya diyor. Bu görsen evini nasıl iyi.
Onda bak geldik sen yok musun?
Kanepe almış, vaza almış.
Serpil abla dedim. Serpil abla dedim evine varacağım bassalına dedim kaynanası öldü.
Buzdolabı, çamaşır makinesi.
İşte var dedik vallahi dört dörtlük o kızı tertemiz ki öteberi nasıl hazırladı.
Kızı, senin gibi kızı var, okuyor.
Fazla bir şey yapamamış çocuk haberi yoktu ki.
Ondan sonra öyle işte arkadaşlar.
Ne varsa koyduk işte.
İki temizimine göre ya dilini dök yalan.
Şeker istedik Allah'tan ne?
Gayrı öyle değilim ama kız yapıyor kız.
Şeker yok bende.
İştiya iştiya alır.
Ben, ben gene
Yapar, yemek konuşuyor, kaynanası yok.
Kup şekerden iki tane atıver.
he canım şey diyorum bu
At at iki tane at.
Şu temizler canım.
çektirmezsem yarın çektiriyorum siliyorum.
Bu da
O küçük daha.
O bilem orada.
aman.
O bilemez ne bilsin.
Tamam mı?
Tamam yeter.
Kızım
He.
Açık kapı anne bu on kızını yabana satsa gelirler.
Geceliğe geliyor.
Değil mi Serpil abla?
Gündüz de
Fadime'yi mesela he desen bu on gider ile.
He.
Büyük.
Okumasa giderdi de daha işte okuyor.
İstemiyor.
Var içinde iç.
Al iç.
E, okuyor.
İçin anneannesi için.
Neyse değerli izleyicilerim, arkadaşlarım bugünlük videomuz da böyle olsun.
Buna içir gel gel. İçir buna.
Serpil ablamla olsun.
Şu an ne diyor? Güneş dönüyor.
Çaylarımızla, sohbetimizle olsun arkadaşlarım.
Kızım da diyor içeyim.
Hoşça kalın, kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.
İçsin. Sıktır.
Bir dahaki videolarda görüşmek, buluşmak üzere. Anne sonlandırıyorum gayrı.
Ya şey. Ya haydi.
İlavetin kanalında kalın arkadaşlar. İyi akşamlar, Allah'a emanet olun. Like'lar atın, mesajları beğeniler yapın
İyi akşamlar haydi haydi akrabam.
Haydi hepinize iyi, iyi akşamlar arkadaşlar.
arkadaşlar.
Biz beceremiyoruz annenle biz.
Haydi görüşürüz, Allah'a emanet olun. Sağ olun, var olun.
Haydi değerli dostlarım, Rafet'in kanalında kalın.
Rafet'in kanalında kalın, unutmayın.
Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.
Bir, bir bakın.
Sa Bacım ay sen de bay bay de görüşürük.
Haydi görüşürüz. Allah'a emanet olun. İyi akşamlar. Rafet'in kanalında kalın. Like atmayı unutmayın.
Haydi.
Reklamları atlamayın.
Bir gün senin eve geleyim de çekeceğim, geleyim de.
Gel.
Ee, haydi iyi akşamlar.